Düşey kesiti verilen sürtünmesiz düzenekte K noktasından 40 metre bölü saniyelik hızla fırlatılan cisim belirli bir yüksekliğe çıktıktan sonra tekrar geri dönecektir. Sürtünme önemsiz olduğu için de K noktasından geçerken hızı yine 40 metre bölü saniyedir. Cisim yukarıya çıkışta ve aşağıya inişte eğik düzlemin eğiminden dolayı bir ivmeye sahip olacaktır. Ve bu ivme değeri hem çıkış hem de iniş için aynı değerdir. Bunu yukarıya düşey atışa benzetebiliriz. Yukarıya düşey atışta cisim çıkarken de inerken de ivmesi G yer çekimi ivmesi yani 10 metre bölü saniye kareydi. Yalnız burada eğik düzlem üzerinde bir hareket olduğu için eğik düzlem üzerindeki cisimlerin ivmesi G sin alfa formülüyle bulunuyordu. Buna göre G çarpı sinüs 53 derece şeklinde buradaki ivmeyi yazabiliriz. Burada G yerine 10, sinüs 53 yerine de 0.8 yazılırsa cismin buradaki ivmesi 8 metre bölü saniye karedir. Buna göre 40'la atılan cismin hızının 0 olması için geçen süre 5 saniye olmalıdır. Pratik olarak her saniye hızı 8 8 azalacağı için 5 saniye sonra 0 olacağını söyleyebiliriz. Formülden yapmak istersek delta V eşittir A çarpı delta T şeklinde yazılırsa hızının 0 olması demek 40'lık bir değişim demektir. Bunun için ivmesinin de 8 metre bölü saniye kare olduğunu bildiğimize göre yavaşlayarak durması için geçen süre çıkış için 5 saniyeye eşittir. Burada sürtünme önemsiz olduğu için 5 saniyede yavaşlayarak duran cisim 5 saniyede tekrar atıldığı noktaya aynı hızla geri dönecektir. Dolayısıyla çıkış için 5, iniş için de 5 saniye geçtiğine göre toplam hareket süresi 10 saniyedir. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.